Present Continuous Tense'te şimdiki zaman, Türkçedeki bildiğimiz şimdiki zamandır. Şu an olan olayları anlatmak için kullanılır. Bir dakika, şuradan başa alalım. Şimdi olan olayları anlatmak için kullanılır. Geniş zamandan farkı, geniş zaman daima yaptığımız olaylar, Present Continuous Tense şu an yaptığımız olayları anlatmak için kullanılır. Cümle yapısı geniş zamandan farklıdır. Buradaki tabloda görüyorsunuz cümle yapısını. Cümle yapısında neydi Simple Present Tense'te? Subject, verb, object. Özne, fiil, nesneydi. Ama Present Continuous Tense'te bu şekilde değildir. Nasıldır? Şimdi görelim burada. Present Continuous Tense ne dedik? Anlamı şimdiki zaman. Şimdi Present Continuous Tense'te ben subject yine kullanacağım her cümlede olduğu gibi. Subject'ten sonra am, is, are, daha sonra da fiile ing hali gelecek. Ing'li hali, fiilin ing almış hali gelecek. Özne, yardımcı fiil, nesne şeklinde kullanacağım. Çünkü anlamı ne? Şimdiki devam eden zaman. Ben burada am, is, are'ı kullanıyorum ve fiilin ing'li halini kullanıyorum ve anlam şu an yapıyorum oluyor. Tamam. Şimdi I, you, he, she, it, we, you, they şeklinde cümleler kurmuş burada. Öncelikle şunu öğrenmiştik zaten. I için am, you, we, they için are, he, she, it için neydi? Is. Aynı şekilde bunlardan sonra eğer bir eylem varsa yapıyorum, ediyorum diyeceksem ne diyorum? Bir fiil getiriyorum. Örneğin going. Şimdi go gitmekti. I go dediğim zaman ben giderim olurdu. Ama I am going dediğim zaman ne oluyor anlam? Ben gidiyorum oluyor. Ne zaman? Şu an gidiyorum. Şimdi. Bak dün değil. Veya her zaman gidiyorum değil. Şu an gidiyorum. Şimdi gidiyorum. You are listening to me. Sen beni dinliyorsun. Mesela they are learning English. Onlar İngilizce öğreniyor. Bakın bunlar ne zaman? Şu anda olan olaylar. Veya he is speaking Turkish. O Türkçe konuşuyor şeklinde. She is listening to me. O beni dinliyor. Bakın hepsi şu an oluyor. Şimdiki zaman. Yani Türkçedeki yor eki burada bir nevi ing Ing eki. Ama tabii tam karşılığı bu değil tabii ki de. Kesinlikle böyle bilmeyin ama aklınızda kalsın diye diyorum. Eğer ing gördüyseniz ve am is are gördüyseniz anlam yapıyor, ediyor şeklinde çevirebilirsiniz. Cümle yapısı bu şekilde. I am reading, you are reading, he is reading, she is reading, it is reading, we are reading, you are reading, they are reading şeklinde. Ben okuyorum, sen okuyorsun, okuyorsun, o okuyor, o okuyor. Yine aynı şekilde it is reading, o okuyor. Biz okuyoruz, siz okuyorsunuz, onlar okuyor. You'nun iki kullanımını yazmış burada, hem sen hem siz anlamında ayrı ayrı ayırmış. Ayırmaya gerek yok. Sen ya da siz diyebilirsiniz. Bu olumlu cümle, affirmative ya da pozitif cümle yapısı. Negatif, olumsuz cümle yapısı. I am not reading. Ben okumuyorum. Bakın şimdi biz present tense'te ne yapıyorduk? Do'ya, does'a not eki getirerek don't diyorduk. I don't play football. Ben futbol oynamam diyorduk. Veya you don't play football. She doesn't listen to music diyorduk. Olumsuz cümle yapıyorduk. Burada da am'e olumsuzluk eki ya da is'e olumsuzluk eki not geliyor ya da are'a olumsuzluk eki am not, isn't, aren't şeklinde oluyor. I am not reading. Ben okumuyorum. You are not reading. Sen okumuyorsun şeklinde. Soru cümlesinde de yine am is are'ı biz ne yapıyoruz yardımcı fiilimizi? Hemen özneden önce kullanıyoruz. Do does'ı nasıl yardımcı fiili olarak özneden önce kullanıyorsak burada da aynı am is are'ı yardımcı fiil olarak özneden önce kullanıyoruz. Anlam ne oluyor? Are you reading a book? Sen kitap okuyor musun? Mesela. Yes, I am. No, I am not. Hemen şuraya bir soru cümlesi yazayım. Are you watching us? Sen bizi izliyor musun? Yes, I am. No, I'm not. Hayır, izlemiyorum. Evet, izliyorum. Hayır, izlemiyorum şeklinde. Sen diye sormuş. Yine cevabım ne olacak? Ben olacak. Anlam ne? İzliyor musun? Evet, izliyorum. Hayır, izlemiyorum. Eğer do you watch us deseydim sen bizi izler misin olurdu. O zaman anlam ne olurdu? Her zaman izler misin diye bir soru olurdu. Ama burada şu an, şimdi izliyor musun? Now yani. At present. Tamam. Şimdi şuraya bir hemen zaman çizelgesini çizeyim. Yani bu zaman çizelgesinde şurası şimdi ise ben simple present tense'i burayı anlatmak için kullanıyorum. Present tense, pardon, present continuous tense'i. Simple present tense neydi? Her zaman olan olayları anlatmak için kullanıyordum. Aralarındaki fark bu. Ve cümle yapısı. Simple present tense'de subject, verb, object. Present continuous tense'de subject, am is are, verb ing, daha sonra object şeklinde kullanılır. Evet, kullanım yerlerini göreceğiz. Kullanım yerleri, pardon, şu kalem sürekli böyle yapıyor.
Kullanım yerleri yine aynı şekilde 5 tane kullanım yeri var. Ana detayı çok detaya girmiyorum çünkü detaylarda boğulmayın. Ana kullanım yerleri 5 tane. Nedir? Konuşma esnasında olan olayları anlatırken kullanılır. İçinde bulunduğumuz zamanı konuşurken, içinde bulunduğumuz zamanda yaptığımız eylemlerden bahsederken kullanılır. Örnek cümlemiz var. She is cooking now. O şu an yemek pişiriyor. We are watching the match. Biz maçı izliyoruz. Bak şu anda. Şimdi, at present. Şuraya bir virgül atayım. At the moment. Şu anda, şimdi yapıyoruz biz bunları. Yarın değil. Dün değil. Her zaman değil. Şu anda yapıyoruz. Bu örnekleri çoğaltabiliriz. I am reading book. She is listening to me. They are watching me. Beni izliyorlar. İşte she is cooking now. Ahmet is sleeping on the bed now. Ahmet işte yatakta uyuyor gibi. Örnekleri çoğaltabiliriz. Ama olay şu. Konuşma esnasında olan olayları anlatırken kullanılır. Bunu iyi bilin. Daha sonra ikinci bir kullanımı bu sıralar yaptığımız, bu aralar yaptığımız işlerden bahsederken. Şimdi biz present continuous tense, evet şimdiki zaman dedik. Şu an yaptığımız işleri anlatıyoruz ama Türkçe'de de olduğu gibi bu aralar, bu sıralar yapıyorum. Bu sıralar işte YouTube'da şu videoları izliyorum. Türkçe'de deriz. İngilizce'de de bunu aynı şekilde söyleriz. Hemen örnek cümlelere bakalım. Bu sıralar yaptığımız olaylar. I am reading this book these days. Bu kitabı bugünlerde okuyorum. Mesela arkadaşın geldi sana dedi ki şu kitabı bana ödünç verir misin? Ama sen dedi ki no, I can't because I am reading this book these days. Bugünlerde bu kitabı okuyorum. I am reading this book this month. Bu ay bu kitabı okuyorum. Veya we aren't learning French this term. Bu dönem, bakın iki tane okul dönemi var diyelim ki. İlk dönem, bu dönem biz Fransızca öğrenmiyoruz. Bu dönem yok. Bakın öğrenmeyiz demiyorum. Öğrenmedik demiyorum. Öğrenmiyoruz. Bu dönem Fransızca öğrenmiyoruz. Ha öğrenmedik değil. Bu dönem Fransızca öğrenmedik dersin. İkinci dönem bunu söyleyebilirsin ama aynı dönem içerisinde biz bu dönem Fransızca öğrenmiyoruz şeklinde söyleyebilirsin. Bu aralar yaptığımız işler bunlar. Yakın gelecek hakkında konuşurken yine present continuous tense'i kullanabiliriz. Bakın şimdi gelecekle ilgili bahsederken Türkçe'de de var bu. Nedir? Gelecek zaman var. Yani İngilizce'deki future tense var. Bunu kullanırız ama Türkçe'de olduğu gibi İngilizce'de de yapıyorum, ediyorum, işte hafta sonu tatile gidiyorum der gibi İngilizce'de de I am going on holiday at the weekend, at the next week, on the next week veya şeklinde ben cümle kurabilirim. Örneğin Şurada hemen bir örnek var. I am going to Paris this weekend. Bu hafta sonu Paris'e gidiyorum. Şimdi bu hafta sonu dediğine göre birkaç gün sonra hafta sonu gelecek ve ben Paris'e gideceğim. Olay bu. They are flying to the USA tomorrow. Onlar yarın Amerika Birleşik Devletleri'ne uçacaklar. Uçuyorlar. Anlam ne oluyor? Uçacaklar oluyor. Ama cümle yapısı ne? Am is are flying. Uçuyorlar. Yani gidecekler anlamında. The boss is giving bonus next week. Patron gelecek hafta bonus veriyor. Bakın, verecek anlamında burada da. Yine aynı şekilde gelecek hafta bu bonusu bize verecek. Bu şekilde. 3 ana kullanım yeri bunlar. Dördüncü kullanım yeri değişmek.